O uyuşturucu satıcısının ayağını kırmayan polis görevini yapmamış olur. Bu kadar basit.
Biz uyuşturucu satıcılarının bellerini kırdık, kırmaya da devam edeceğiz. Yeri gelirse kafalarını kıracağız, kırmaya da devam edeceğiz. Sayın Bakanımızın ne demek istediğini çok iyi biliyoruz, çok iyi anladık. Sayın Bakanımız bacaklarını kırın demişti. Biz uyuşturucu satıcılarının bellerini kırıyoruz, bellerini kırmaya da devam edeceğiz. Yeri geldi mi bunların kafalarını da kırmak için her türlü güç ve azim bizlerde mevcuttur.